Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir video ile ve uzun bir aradan sonra yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar size efsane bir FPS boost texture pack tanıtacağım.
Yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, yeah.
Arkadaşlar uzun bir aradan sonra ilk defa video çekiyorum. Çünkü bildiğiniz gibi LGS'ye çalışıyorum. Bilgisayarda alamıyorum. Ama LGS'den sonra zaten bomba gibi döneceğim de bu videoda da nasıl şu anda video çekebildiğimi falan anlatacağım ve efsane bir FPS texture pack'im var sizin için. Ben de yeni buldum ve çok memnunum yani şu anda FPS'im benim normalde şu anda 40 olması gerekirken 60 alıyorum mesela, 52 falan en az. Size de bu texture pack'in linki açıklamada. Videoyu izleyin, beğenirseniz yükleyin abi, ben çok beğendim. Şöyle alalım altınlarımızı. Ha bir de end taşı almamız lazım bizim ya. Bedimizi kaplayalım. Bed var. Solo girdim bu arada. Şu anda stok bir sürü video çekmeye çalışıyorum. Haftada bir video atmaya çalışacağım stok. Onları önceden belirleyeceğim, yükleyeceğim. Bu arada bir el gireceğiz. Videoları çok uzun tutamıyorum. Şöyle bir tane daha tahta alalım. Şöyle kaplayalım ya. Güzel bir şekilde. Bedimizi kaplayalım, sonra gidelim. Şu bed kaplama olayı çok canımı sıkıyor ya. Normalde takımlı falan girdiğimde o işi Muratan yapıyor. <laughs> Biraz enayilik yapıyormuş gibi oldu da yok yani. Ben direkt rushladığım için yapıyor. Neyse şimdi adamları gitme zamanı. Bu arada ben uzun süredir Minecraft oynamıyorum normal olarak. Çünkü hiç bilgisayar almıyorum. Şöyle bir dakika deneyeceğim. Denemez olaydım. Niye denedim ki? Ben ne yapıyorum? Sen 2 aydır Minecraft oynamıyorsun. Sen kimsin yapacaksın bunu ya? Allah Allah, ben de manyak manyak deniyorum. 2 aydır şey girmemişim. Brezilya Bridge mi deniyor? Adını bile unutmuşum yani, neyse. <laughs> Bir demir set yapayım ben ya. Arkadaşlar burayı görmediniz. Oraya ben sansürledim, görmediniz yani. Boş verin. Neyse. Kötü oynuyorsun falan yazanları var ya, şöyle yumruklayacağım şeyde. Ben 2 aydır Minecraft oynamıyorum. Neyse çok fazla yün aldık. Nereye koyalım bunları? Şuraya koyalım. Tamam hadi gidiyoruz. Hiçbir şeyim yok. Sadece kılıcım ve setim var. Bir de blok. Ne yapacağım ki adama karşı? Oğlum 4 takım var lan. Niye 4 takım var? Ben 8 kişilik girdim aslında. Aa şu adam kırık değil. Gidiyoruz. Aha geliyoruz. Haydi bakalım. Şöyle bakalım. Tamam adam yünle kaplamış. Direkt kıracağız. Adam da gelirse demir setiz. Yani o beni atamazsa keserim diye düşünüyorum. Haydi bakalım. Geldik. Koy blokları. Aferin. Tamamdır. Kırdık. Ne? La adam kırık mı zaten? Adam yokmuş ki. Hayır ya. Neyse şunu alalım. Bir tane de TNT alalım. Ateş topu yün. Tamamdır. Yandakine gidiyoruz. Sarı. Sen bendesin koçum.
Geliyorum. Aha. Bedi de açık. Direkt uçacağım. Puh. Omletmen'in yatağını kırdı. Omletmen. Mükemmel isim karşı. Şöyle ateş topu bir daha alalım. Mükemmel. Gidiyoruz tekrar. Şuradaki elmaslar birikmişse onları da alacağım. Direkt bir kılıç açalım. Zaten hızlı bitecek el. Adam buraya elmas... Abi elmaslar çok güzel olmuş ya. 16x texture pack bu arada arkadaşlar. Bu yüzden FPS boost olması gayet normal. FPS'inizi arttırıyor yani. Şuna ne alabiliriz ya? Kılıçlar da çok tatlış duruyor bu arada, baksanıza. Yani bence FPS boost'a göre gayet güzel yapmışlar. 4 tane yeni açabilirim. Keskin kılıçlar açayım tabii ki de. Sonra altın elma, evet. Gidiyoruz ortaya. Şöyle düşmeyeyim de vallahi rezil olurum. Geldik ortaya. Kaç kişi var? 4 kişi var. Muzu biz kırdık zaten. Oyuncu bul şimdi almaya gerek yok. Zümrütlere başka şey harcarız. Aha mor. Mor selamun aleyküm. Geliyorum. Adamlar kapışıyor orada. Ben hızlı yolu unutmamış olayım. Tamam, onu unutmamışım. Neyse, riske girmeyeyim ya. Gidiyorum abi. Adam gördü. Keşke sinsilik yeteneğimi kullansaydım. Egg Wars'tan hatırlayanlar var zaten. Aha, siz kapışın. Haydi bakayım. Ben de clean up yapacağım. En sevdiğim kavga var. Hadi lan. Ulan ödlek, dalsana adama. Şimdi ateş topuyla uçsam bir dakika, bu beni yolda uçurur falan, kaçayım ben. Şimdi hesaplamalarıma göre buldum. Adama gideceğiz. Geliyorum karşım. Pu. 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 Yes. Hadi koy TNT'yi. Patlat abiciğim. Mükemmelsin. Bir de keseyim mi seni? Çok güzel olur kesersem. Alayım bir de seni. Seni bir de oy, oy. Öf. Hiç ağlamayacaksın. Böyle adam olacaksın ki seni kesmeyeyim, tamam mı? Yani konuşamıyorum, boş ver. <laughs> Hava yapayım dedim, bir racon keseyim dedim, o da olmadı, neyse. Racon kesmek için kardeş demen lazım. Ateş topumuzu alalım. Bir tane alabilirim. Yani, aha geldi lan manyak. Oğlum ben demir setim, manyak mısın sen? Adam geldiğimi görmeyecek normal olarak. Mükemmel. Hayır lan. Kırıldık.
Da hayır. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? La kırıl. Hayır kırılmıyor, kırılmıyor, kırılmıyor. Çıldıracağım ben. Ben harbi çıldıracağım bak. Benim direkt bir kazma almam lazım. Benim direkt bir kazma almam lazım. Allahu Ekber, Allahu Ekber, seni kesmem lazım abicim. Çok özür dilerim ama aşırı stres yaptım şu anda. Benim seni kırmam lazım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz değil, seni bir de keseyim ben, başıma bela olma sonra. Evet aynen böyle adam olacak. Ne alabilirim? Yay alayım. Mükemmel. Ateş topu, blok. Sürekli blok alıyoruz. Bir işimize yaradığı yok. Neyse boşver. Can havuzuna hiç gerek yok. Çılgın madenci, güçlü, güçlü zırh lan tabii iki taneyle. Diğer adam muz. Aa, bizim kırdığımız adam. Bak 8 öldürme, 3 yatak kırma, 2 son öldürmemiz var. Abi bak 2 aydır oynamıyorum ben size. Bir de hiç deneme yapmadım biliyor musunuz? Bedwars'ta ilk defa oluyor bu. İlk defa hiç deneme yapmadan el çıkardım yani. 3 yatak kırma. Bütün takımları ben kırmışım lan. 4 takım vardı en başta. Ya harbi eziksiniz oğlum ya. Anlatabiliyor muyum? Şimdi son oyuncuya geçiyormuşum. Yok lan öyle şey, Craftrise'e devam edeceğim. Yani bu arada Craftrise son oyuncudan daha iyi diye bir şey söylemiyorum burada. Ben Craftrise'a alışık olduğum için. Önceden çünkü böyle bir olay olmuştu. Çok fazla tepki almıştım. Öyle bir şey yok. Ben son oyuncuya girip oynuyorum ama şu anda benim abonelerim daha çok Craft Rise'dan olduğu için Craft Rise'da video çekiyorum. Toplayayım. 2 tane yeni zümrüt oldu. Şuna pusula alacağız. 70 metre ve bu tarafta. Tamam. Yolu göster. Adam bu base'de. O zaman oraya gitmemiz lazım. Çok zekice.
Surprise, motherfucker.
Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Vurdum lan. La kaçma. Hayır kaçma. Ya bak. Yaptığın adamlık mı şimdi? Azıcık canım var, benden kaçıyorsun ya. Sinir oldum. Hadi vur ya, vur ya, ya vur ya. 1014 MS. 1014. <laughs> Yazıklar. Aga be. <laughs> Video YT ARAS TUTUM yazayım şöyle. ARAS TUTUM da bileşik yazdık. Neyse boşver. Arkadaşlar teşekkürler. Ben LGS olana kadar böyle stok videolar çekip haftada bir tane video atmaya çalışacağım. Dediğim gibi Texture Pack'te açıklamada linki var. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.